Vehbi Koç hakkında pek bilinmeyen bir şey mi? Yolculuğuna babasının bakkalında başladı. Ama bu sadece başlangıç. Vehbi Koç'un hikayesi babasının mütevazı bakkalında çalıştığı Ankara'da başlar. Ticaretin inceliklerini burada öğrenmiştir. Ancak Vehbi'nin daha büyük hayalleri vardı. bin dokuz yüz yirmi altıda kendi ticaret şirketini kurdu. Oyunu değiştiren hamle neydi dersiniz? Ford otomobillerinin Ankara bayiliğini alması. Bu cesur adım işini bir anda yükseltti. Düşünsenize, sadece iki yılda bakkaldan araba satmaya başlamak. Ama Vehbi burada durmadı. bin dokuz yüz elli beş yılında beyaz eşya sektörüne dalarak Arçelik'i kurdu. Sağlam bir tedarik ve dağıtım ağı oluşturarak her Türk evinin dayanıklı ve kaliteli ürünlere erişmesini sağladı. Ford ve Arçelik'in başarısı Koç'un hızlı yükselişini tetikledi. bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde Koç Holding, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biriydi ve Vehbi Koç ülkenin en zengin kişisi olarak anılıyordu. Girişimleri otomotiv, beyaz eşya ve hatta enerji sektörlerine kadar genişledi. Vehbi Koç sadece iş kurmuyordu, bir miras yaratıyordu. Onun hikayesi, vizyonun, sıkı çalışmanın ve biraz cesaretin küçük bir kasaba bakkalını nasıl bir iş ikonuna dönüştürebileceğinin kanıtıdır. Öyleyse bir dahaki sefere sokakta bir Ford veya Arçelik'ten bir ev aleti gördüğünüzde şunu hatırlayın. Her şey Vehbi Koç'un girişimci ruhuyla başladı ve onun yolculuğu size kendi hayallerinizin peşinden gitmeniz için ilham versin. Durama!